Tesisat tamir için gelenler bunlar.
Tamam beklesinler, geliyorum şimdi.
Vay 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 vay, saray mübarek saray. Kapalı mı ağzını?
Kapadım abi. Abi, gördün mü bacak kadar veledin yaşadığı evi? Sen hiç daha önce böyle bir ev gördün mü?
Görmedim.
Sittin sene de göremezsin.
Orası hiç belli olmaz.
Salaksın oğlum, yemin ediyorum salaksın sen. Süzme bir salaksın.
Ne bu gürültü?
Arkadaş topa vurdu da Can biraz şey oldu galiba.
Ne işiniz var sizin topla? Top oynamaya mı geldiniz buraya?
Tamam Altan, tamam. Kaza işte. Hadi gel biz içeri gidelim.
Şimdi bir de camcı bulmak lazım Mümtaz Bey. Gelin benimle. Orada gördüğünüz tesisatın tamamının merkezi aşağıda, buyurun. Geçin şöyle. İşte burası. Sifon bozulmuş. Elinizi çabuk tutun.
Merak etmeyin, hemen hallederiz biz.
İyi. Hadi bakalım.
Ne bakıyorsun? Açsana çantayı.
Açayım abi. Abi. Bana kızgın mısın? Abi ben ne yapayım ya? Vallahi o çocuğun hatası hep. O da öyle top oynarken görünce canım çekti.
O çocuğu aklının bir köşesine yaz. Tamam mı?
Niye ki abi?
Çünkü Suat'cığım benim güzel kardeşim, o çocuk bizim sermayemiz olacak. Ulan millet parayla oynuyor, biz milletin orasından burasından çıkanlarla uğraşıyoruz. Sabır.
Abi bu hortum sıkışmış. Çözülmüyor.
Çek işte, vur biraz.
Ya kardeşim ne uğraştınız be? Kaç saattir bitmedi mi daha?
Bitmek üzere, çok az kaldı. Şimdi bitirir arkadaş.
Hadi hadi.
Hadi sen oğlum. Biraz şey oldu da. Şimdi biter.
Aa, beceriksizler.
Ulan ne yaptın gerizekalı? Çık! Çıkın! Derhal! Devam edin. Beceriksizler! Ah! Şimdi güvenliği çağıracağım. Çıkın buradan! Çık! Çık! Tamam bırak! Çık!
Kardeşim ittirmesene, çıkıyoruz işte. Allah Allah.
Bir şey diyeceğim.
Kardeşim tamam çıkıyoruz. Ya bak. Allah Allah.
Öyle iş mi yapılır ya? Görmeyin bir daha burada sizi.
Ne atıyorsun kardeşim? Bunlar bizim ekmek paramız. Ulan geri zekalı. Angut! Topla şunları. Topla. Ben sana ne diyeyim Suat? Ben sana ne diyeyim Suat? Yürü bin arabaya. Geri zekalı.
Efendim, pis mi temiz mi o su bilmiyorum ama üzerime boca ettiler. Beceriksizler. Zaten camı da kırdılar.
Olan olmuş işte.
Teessüf ederim efendim, lütfen gülmeyiniz. Zaten sinirlerim bozuk. Vallahi ağlayacağım ha.
Abartma Altan, tamam.
Efendim affedersiniz, izninizle ben bir banyo yapacağım, kırklanacağım. Her yerimi kırklanacağım, tamam. İyi günler.
Abi ne para var millette? Evin içi nasıl da öyle ya?
Biz de hemen alacağız oğlum o paradan. Adam çok zenginmiş. Evin içindeki çocuk var ya, onu kaçıracağız.
Çocuğu kaçırıp ne yapacağız abi?
Turşusunu kuracağız. Fidye isteyeceğiz oğlum.
Ha, çok zekisin abi.
Abin kurtaracak bizi bu sefaletten. Sen hiç merak etme. Biz de zengin olacağız. Tesisatçılıkla nereye kadar Suat?
Peki abi bir şey soracağım. Biz bu çocuğu bu evden nasıl kaçıracağız?
Biz bu çocuğu bu evden nasıl kaçıralım Suat? Görmüyor musun? Evin etrafında 50 tane güvenlik var. Kale gibi ev.
Evet.
Gireni çıkanı takip edeceğiz. Sonra peşine düşeceğiz çocuğun. Uygun bir zamanda da hop.
Evet.
Çocuğu paket edeceğiz Suat. Bunun neyini anlamıyorsun? Anlamıyorum ki.
Ha, anladım abi.
Şuraya bak.
Hoş geldiniz küçük bey. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evin etrafında 40 kişi dolaşıyor. Neyse. Bir yolunu bulacağız bir şekilde. Dikkat çekmeden gidelim.
Abi. Ne yapıyoruz? Nedir planlar?
Evin arkası kapalı. Mecburen ön tarafta bekleyeceğiz.
Abi çocuğu okuldayken falan kaçırsak?
Salak salak konuşma. Bu senin gittiğin okullara benzemez. Zengin okulu bu. Her tarafı korunuyordur kale gibi.
Abi ben okula gitmedim ki.
La seni hangi okul ne yapsın Suat?
Bana bak bana. Evin önünde bekleyeceğiz. Onlar dışarı çıkınca da biz takip edeceğiz. Artık uygun bir zamanla denk getirip hop çocuğu kaçıracağız. Başka yol yok.
Karpuz abi.
Dikkat etsene geri zekalı.
Bal gibi vallahi.
Zıkkım ye Suat, zıkkım ye. Vay anasını satayım ya. Ya çocuk hiç mi yalnız kalmaz ya? Tuvalete gitse yanında biri var ya.
Değil mi abi ya? Yani çocuk dedin dışarı çıkar. Ne bileyim dışarıda top oynar. Komşunun camını kırar. Akşam eve dönünce babasından sopa yer. Yani acıdım vallahi çocuğa. Çocukluğunu yaşayamıyor.
Sana ne lan çocuktan? Nüfusuna mı alacaksın?
Doğru söylüyorsun abi. Bizim plan yapmamız lazım.
Gidiyorlar.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Bizim plan yapmamız lazım abi. Dur.
Şişt, ne yapıyorsun oğlum?
Bunlar planın parçası abi. Telaşlanma sen.
Lan Suat! Dur! Lan Suat! Gir içeri, biri görecek. Lan Suat! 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 Oğlum girsene içeri, gir. Gir içeri. Gir. Pide aldım. Dolapta yoğurt da vardı. Ayran yaparız. Bunlar ne lan? Ne yapıyorsun? Hayırdır?
Plan yapıyorum. Dersimi çalışıyorum.
Ne planı lan?
Bak şimdi abi. Atacağımız her adımı ince ince araştırdım, tamam mı? Şu evin ön cephesi. Şu da arkadan görünüşü. Bak şurada görüyor musun? Burada güvenlik kulübesi var. Burada iki tane güvenlikçi var. Bunlardan bir tanesi devamlı kulübede. Oh ense yapıyor. Diğeri bahçede devamlı turluyor. Tamam mı? Bunlar çifte vardiya çalışıyorlar. Akşam olunca değişiyorlar. Bak bir de buradan anlatayım sana. Şu öndeki cadde var ya, bu caddeyi böyle iki blok takip et, iki blok sonra ana caddeye varıyorsun. Yandaki caddeden devam edersen arka tarafa doğru 500 metre sonra çevre yoluna ulaşıyorsun, tamam mı? Şu işaretli olan noktalar var ya, bak şu işaretli olan noktalar. Bunlar da güvenlik kameralarının olduğu yerler.
Lan Suat, öldürürüm lan seni. Lan oğlum, lan bunlar ne? Bunlar ne Suat? Bunlar ne oğlum? Bunlar ne? Lan Amerika Merkez Bankası'nı mı soyuyoruz? Evi böyle kaldırmak mümkün mü? Değil.
Tamam abi işte ben de onu söylüyorum.
Ne söylüyorsun oğlum? Ne söylüyorsun?
Abi bak, yaptığım araştırmalar neticesinde ortaya çıkan sonuç
Evet, sonuç?
bu şekilde mümkün değil abi. Ama bak şimdi abi.
Tızın.
Bu ne oğlum?
Abi her sorunun bir çözümü vardır. Bu bizim B planımız.
Suat kendini sevdirtmeden çık git şuradan.
Tamam abi ya, ne kızıyorsun ya? Allah Allah ya.
Al işte. Gitti cümbür cemaat bir avuç insan.
Yok abi biz bu işi kıvıramayacağız. Bu iş yaş.
Olacak oğlum olacak. Öyle ya da böyle o çocuk avucumuza düşecek. Ne oldu lan? Sen de pek hevesliydin oğlum. Okul çocuğu gibi öyle planlar milanlar çiz Allah çiz.
Ne bileyim abi ben ya. Hem ben bir düşündüm de.
Sen düşündün.
Yani eğer bir hatun bulsaydım, bu işe ayırdığım vakit kadar hatuna mesai harcasaydım... Şimdiye çocuğum olmuştu.
O çocuğa da yazık, bana da Suat.
Sana niye yazık ki abi?
O da senin gibi geri zekalı çıkıp benim başıma kalırsa? Benimki can değil mi Suat?
Hı.